Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Fenerbahçe Alanyaspor karşılaşmasının ardından Uzay Gökerman'la birlikteyiz. Hoş geldin Uzay abi. <clears throat>
Selam Nergis, merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Hafta sonu güzel maçlar izledim. Özellikle Premier Lig'deki maçlar çok güzeldi.
Hı hı.
Sonra da işte Süper Lig'e döndük. Süper Lig'in hani insanın ömrünü törpüleyen bir kalitesi var. Hani yani bir tarafta gerçekten üst düzey maçlar izlerken diğer tarafta artık yani iki tarafı nasıl hani dengeleyeceksin ya da eşitleyeceksin. Burada bir futbol varsa burada ne var? Yani ya da burada var, burada olanı nasıl anlatmak gerektiği konusunda gerçekten hani bütün hafta boyunca onu düşündüm. Yani bu maça kadar işte buradan ne alınması gereken nasıl dersler var?
Hı hı.
Buraya nasıl yorumlar yapmak doğru olur diye. Hani nasılsının cevabı böyle. Sonra da Fenerbahçe Alanyaspor maçını izledik.
Evet.
Orada şimdi hani ondan sonra insan nasıl olabilir bilmiyorum. Sorularını bekliyorum Nergis'cim.
Evet. Yani ben de böyle bir kültür çatışmasının içinde gibiyiz sanki. Şimdi Premier Lig ve ondan sonra ardından Süper Lig izlemek, işte ne bileyim bir Bundesliga izlemek bizde böyle biraz kültür çatışması yaratıyor gibi bir etkisi oluyor herhalde. Şimdi aslında heyecanlı da geçen bir karşılaşmaydı. Yani ikinci golü ben pek beklemiyordum açıkçası. Yani Uzay abi bilmiyorum hani siz daha iyi yorumlarsınız tabii ki hani gol geliyor dediniz mi, nasıl oldu ama nasıl değerlendirirsin karşılaşmayı? <clears throat>
Şimdi bu sezona dair böyle temaslı futbol terimi çıktı. Herkes o temaslı futbolu çok seviyor. Özellikle bu hani Premier Lig'den özellikle bahsettim. Orada bazı maçlarda ataklar temasla değil, hatta hiç temassız sonuçlanan ataklar vardı.
Hı.
Yani mesela Chelsea'nin, ki Chelsea 3-4-3 oynayan takım. Hani Fenerbahçe'ye çok ilham olabilecek bir takım. Diğer tarafta çok sansasyonel bir karşılaşma da oldu. Manchester United evinde Liverpool'la işte 5-0 kaybetti.
Evet.
Oradaki atak organizasyonları da, yani atağa hızlı çıkmak, atağın gelişiminde baktığımız zaman hani topların böyle 3 pasta, 4 pasta ceza sahasının içerisine getirilip özellikle de merkez hücumlar, yani merkezden topun genişleyerek kanatlara gitmesi. Yani sağ taraftan hücum yapılıyorsa eğer Gol soldan geliyor. Ama oraya top 3 pasta gidiyor.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe'nin bugünkü oyununa baktığımız zaman yani bol pas gördük. Ve sezonun sanırım en yüksek ceza sahasının içerisinde topla buluşan istatistiğine ulaştı Fenerbahçe.
Evet.
Diğer taraftan da 49-50 tane orta var. Bu 49-50 ortanın da üçte birini Ferdi yapmış. Şimdi Fenerbahçe sezona böyle mi başladı? Fenerbahçe sezonu böyle mi oynuyordu?
Hı.
Yani bir böyle hatırlamak gerekiyor. Fenerbahçe'de bir şeyler değişti. Yani yokluk zamanlarında özellikle sezonun başında o çok miktarda sakatın olduğu, o 3 tane 4 tane transferin gelmediği dönemde Fenerbahçe elindeki kadroyla, o sınırlı kadroyla daha iyi şeyler yapabileceğini gösterdi ve onun üzerine koyulabilecek oyunla ve oyuncularla Fenerbahçe'nin oyununu geliştirmesi bekleniyordu.
Evet, evet. Hı hı.
Fakat teknik direktörler bazen bazı şeyleri toparlayamıyorlar. Geçen sezon Fenerbahçe'nin bol bir transfer sezonu vardı. Onun başında Erol Bulut o takıma hem hakim olamadı hem o takımı futbolcular üzerinden değiştirmeye, yani bir kadroyu oluşturmak için mücadele verdi.
Hı hı.
O esnada oyun kaçtı gitti. Yine tam geçen sene bu zamanlarda Fenerbahçe'nin kırıldığını görüyoruz. Yani ilk kırılım bu Ekim ayında Fenerbahçe'nin peş peşe kaybettiği oyunlar vardı.
Hı hı.
Aynı dejavu yaşıyor gibiyiz. Bu sezonda Fenerbahçe özellikle o yeni gelen transfer, 4 tane transfer Eylül başından itibaren Fenerbahçe'nin oyunu böyle peş peşe düşmeye başladı. Önce Başakşehir, yani ilk darbeyi Başakşehir'den yedi.
Hı hı.
Geçen hafta Trabzonspor, bu hafta da Alanyaspor ki bu takımlar sezonun yani ligimizin, Süper Lig'in top seviyedeki takımları, yani o şampiyonluk mücadelesi veren takımlar için mücadele kulvarında olan takımlar.
Evet.
Geçen hafta Fenerbahçe'nin bir hakem sorunu vardı.
Evet.
Bu hakem sorunuyla camiayı toparlayan bir başkan figürü gördük. Ve bugünkü tribünlere baktığımız zaman da yani Türkiye'nin dört bir yanından taraftarlar gelmiş. O kalabalık, coşku dolu bir ambiyans içinde Fenerbahçe'nin daha coşkulu, basan, agresif, böyle terinin son damlasına kadar dökecek bir takım görmek
Hı hı.
isteyen bir taraftar vardı. Bizde öyle bir şey. Yani bu oyun o değil. Yani görmek istediğimiz oyun bu değil. İşte kanatlardan 14 tane orta yapacak yani Ferdi olmaması gerekiyor. Fenerbahçe'nin ortaya dayalı bir oyunu olmaması gerekiyor.
Sanki Caner hiç gitmemiş gibi.
Efendim?
Sanki Caner Erkin hiç gitmemiş gibi.
Yani eğer zaten hani şöyle bir şey, bu kadar ortayla bir oyun kuracaksa Fenerbahçe'nin hani Caner gibi oyuncuyu bırakmaması gerekiyordu ama Fenerbahçe'nin oyunu bu değil.
Evet.
Böyle bir oyun zaten bana göre böyle bir oyun da yok. Yani o sırf ortaya dayalı bir oyunla ancak şişirme dediğimiz oyuna dönüştürüyorsunuz.
Evet.
Ve bugünkü karşılaşmada tabii çok önemli fırsatlar da yakaladı Fenerbahçe. Özellikle Serdar'la, işte Novak'la, Rossi'yle, yani daha kaliteli vuruşlar, daha sakin kalabilecek, daha kaliteli vuruşlar bekliyordu Fenerbahçe taraftarı.
Hı hı.
Yani hepimiz bu anlamda. Bunların hiçbirisini göremedik. Alanyaspor zaten yani ligin çok sağlam bir takımı. Yani son iki sezondur Alanyaspor'un kadrosundaki oyuncular bugün işte Trabzonspor'u taşıyorlar.
Hı hı.
Yani orada iyi şeyler yapılıyor. Güçlü bir takım kurgusu var. Çok da hızlı hücum edebildiğini bugün gördük. Yani bir anlamda Fenerbahçe'yi uyuttu diyebiliriz. Yani böyle 60-70 dakikalık bir bölümde yani neredeyse hiç kaleye gitmedi.
Hı.
Ama ilk gittiği pozisyonda golü buldu. İkinci gol, Fenerbahçe'nin yediği ikinci gol. Yani öyle bir golü Fenerbahçe'nin yememesi gerekiyor. Yani direkt de yani bomboş, yani iki tane Alanyasporlu oyuncu, hani gol vuruşu yapabilecek iki tane Alanyasporlu futbolcu vardı. Yani aslında konuşulacak, yazılacak yine kitap var, kitaplar var. Yani Fenerbahçe'nin bu şeylerine. Çünkü Fenerbahçe öğrenmiyor, öğrenemiyor. Ve bunu da maalesef söylemek zorundayım. Fenerbahçe yönetilemiyor da. Yani yönetimsel anlamda da yani yönetim derken Fenerbahçe'nin futbol şubesinin sadece transfer meselesi değil, başka donelere de, başka yerlerde de o boşlukları tamamlamak gerekiyor. Yani Fenerbahçe'nin buraları aşamadığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani çok zor bir sürece girdi Fenerbahçe. Bunu toparlayabilecek bir yönetim eksikliği olduğunu düşünüyorum ben. Geçen sene yapamadı. Bu sene umarım yapar.
Yani şimdi biraz daha açık ve gerçekçi konuşmak gerekirse, şimdi takım bir şey yapamıyor ve Fenerbahçe kaç ya 30 küsür 40 küsür futbolcu transfer etti, değiştirdi ve benzeri şeyler yaşandı.
Çok daha fazla, çok daha fazla.
Yapamayanlar
30-40 olur mu?
daha fazla.
Ya evet, çok daha fazla.
Şimdi bir şey yapamıyor diye değiştiriliyor. Hoca değiştirildi. İşte Erol Hoca geldi. Erol Hoca'nın ardından işte Emre Hoca geldi. Sonra tekrar Vitor Pereira. Peki şimdi bir şeyler değiştikçe eğer sonuç değişmiyorsa bunu nasıl yorumlarsın? Yani şimdi ben de kaldım bu soruyu sana bir sorarken çünkü biraz da artık gerçekçi konuşmanın gerektiğini düşünüyorum yani.
Evet, anladım ben. Yani sorunun arka planındaki detayı da anladım.
<chuckles>
Zaten meselenin yani buraya gelmesi futbolcular üzerinden, işte futbolcuların vasatlığı ya da işte kaliteli olması üzerinden tanımlanması bir kere Fenerbahçe'nin en önemli hatalarından bir tanesiydi. Yani kaliteyle işte öyle yıldız oyuncuyla bu işler olmuyor. Yani bu iş takım olmak. Fenerbahçe'nin 3 sezondur özellikle Kadıköy'de kaybettiği maçlara bakalım. O kaybettiği takımlar yani Fenerbahçe'den çok daha kaliteli, çok daha yıldız futbolculara sahip takımlar mı? Yoksa gerçekten takım olmuş, yani takım özelliğine sahip takımlardan mı söz ediyoruz?
Hı hı.
Yani Fenerbahçe mesela Sivasspor'u geçemiyor. Fenerbahçe Alanyaspor'u geçemiyor. Bu iki tane takım 3 sezondur, 4 sezondur, yani Alanyaspor 2 sezondur, Sivasspor 4 sezondur bu ligin takım olma özelliğini kazanmış bir kadro sahip.
Evet.
Teknik direktörleriyle, yani şu an Bülent Korkmaz takımın başında olsa da bu takımın daha önceki sezonlardaki o üst üste koyan bir teknik yapısı ve bir aklı var. Alanyaspor'dan söz ediyorum. Fenerbahçe sürekli bu olayı futbolcularla düzeltmeye çalışıyor. Ben gerçekten sezon başında Pereira'dan çok umutluydum ama yani geçen sezonda Erol Bulut da aynı şeyin içerisine düştü. Yani o futbolcularla oyunu düzeltmek, yeni bir futbolcu geldiği zaman ona sarılmak, kendi inandığı futbolcudan vazgeçmemek. Yani bu iyi bir şey, iyi bir özellik ama bazen de olmuyor. Yani mesela bugün neden sahada Rossi vardı? Yani başından ve sonuna kadar neden Rossi vardı? Ben bilmiyorum. Niye Crespo oyuna girdi?
Hı hı.
Anlamak çok kolay değil. Yani bilmiyorum derken hani bunu nezaketen söylüyorum. Bence olmaması gerekiyordu.
Evet.
Ama bütün bu yapıyı oluşturan, bütün bu atmosferi, bütün bu işte aurayı oluşturan Fenerbahçe'nin bir yönetim anlayışı var.
Yani Fenerbahçe böyle olayı teşhis etti. Teşhis ettiği şey yanlıştı. Yani en başından bu Fenerbahçe yönetiminin yapmış olduğu teşhis en başından itibaren yanlıştı, hatalıydı. 3 sezondur da aynı hatayı devam ediyor. Yani Fenerbahçe bu kadar büyüklüğe sahip bir camia 3 sezondur kendi ekonomisini yokluk üzerinden kurgulayabilir mi?
Hı hı.
Yani o yokluk işte bu işte biz burayı nasıl yöneteceğiz bunlarla, yani Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray nasıl yönetiyorsa, yani buralar nasıl yönetiliyorsa, nasıl idare ediliyorsa baktığınız zaman da Fenerbahçe'nin de orayı yani hemen ilk sayfada ilk beyaz sayfayı açmanız mümkün olmayabilir.
Evet.
Bir geçiş sürecini tamamlamanız gerekiyordu. Yani şu an bütün oklar tabii ki Fenerbahçe yönetimine çevrilmiş durumda. Yani hepimizin de tabii ki bir takım şeyleri sormamız gerekiyor, sorgulamamız gerekiyor.
Evet.
Neden bu böyle oldu ve nasıl düzeltmeyi düşünüyorsunuz'u bir sormak gerekiyor. Ama bunun cevabını alırken de geçmişte ne devralındığı ya da işte nelerle mücadele edildiğiyle böyle uzun uzun açıklamalarla, böyle 3 saatlik 5 saatlik toplantılarla değil, çok net cümlelerle bu işlerin ifade edilmesi gerekiyor.
Evet. Yani şimdi şu noktada aslında bakıyoruz ki geçtiğimiz hafta yine biz yayın yapmıştık Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasının ardından Sayın Ali Koç taraftarı havalimanına çağırdı. Burada toplanın ve takımınıza destek çıkın dedi. Bir hakem hatası, tamam. Ardından UEFA karşılaşması ve ardından Alanyaspor yenilgisi. Şimdi yani bunlar planlanamadı mı acaba? Kaybedebiliriz, berabere kalabiliriz. Biz bu taraftarları buraya topluyoruz ama önümüzdeki zamanlarda da böyle bir şey olabilir. Bunlar bize döner. Yani bunlar acaba tam olarak planlanamadı mı yönetim tarafından? Yani şimdi bugün taraftar çıkıp tamam biz geldik destek vermeye tabii ki takımımıza devam edeceğiz ama takımda da hiçbir şey yok derse yeridir baktığımızda.
Nergis, ben birçok şeyin yani düşünülerek değil, spontane yapıldığını, yani o an o refleksi gerçekleştirildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani refleks, yani bir geliştirdiğimiz refleksler biliyorsun tepkisel olur. Yani bazen işte bir şey gelir, o an böyle çekilirsin, karşılık verirsin.
Evet. Hı hı.
Bunlar o anlıktır ama hayatımızı devam ettirecek şeyler tamamıyla aklımızla, yani yönetmemiz gereken o aklımızla Bizim işte yön verecek olan şey aklımız olmalı. Ben buralarda hep böyle anlık kararlarla, spontane davranışlarla, reaksiyonlarla, reflekslerle davranıldığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe'nin bir şeylere tepki vermesinin yanlış olduğunu düşünmüyorum. Yani Fenerbahçe'nin yıllardır, yani 10 yıllardır Fenerbahçe'nin bir şeylere tepki vermesi kadar yani haklı olduğu bir şey yok. Ama bunu yaparken de o camianın bütünlüğünü kucaklamak gerekiyor.
Hı.
Yani o camiayı önce parçalara ayırıp ondan sonra tekrardan onları bütün haline getirmeye çalışmak da olmuyor bu işler.
Evet.
Fenerbahçe o kırılganlığını hep kendi içine dönerek bir dönem sağladı.
Hı.
Ve şu an o parçalar içinde duruyor ve onların artık tamir edilmeye ihtiyacı varken şimdi siz elinize işte mikrofonu alıp bir yerlere hitap edemezsiniz, edemiyorsunuz. Yani onlar işte anlık davranışlar kalıyor.
Hı.
Bir saatlik, 2 saatlik orada bir gövde gösterisine dönüşüyor. Bence buralarda maalesef biraz daha derin düşünmek, biraz daha planlı hareket etmek çok önemli. Dediğim gibi yani Fenerbahçe'nin önünde şu an çok zor bir süreç var. Yani şöyle söyleyeyim, bu altından kalkılamayacak bir durum değil. Büyüklükler, büyük büyük camialar buraları yönetebilme özelliğine sahiptirler.
Evet.
Ama yani geride bıraktığımız o 3 sezon tabii ki Fenerbahçe özelinde baktığımız zaman yani iyimser yerine işte bardağın hep boş tarafını görmeye doğru bizleri yöneltiyor. Şu an bir grup teknik direktör üzerinden yorum yapacaktır. Bir grup futbolcular üzerinden yorum yapacaktır.
Hı hı.
Yani işte bu teknik direktöre de bu kadar şey verildi de işte inatçı bunu yapamıyor, şunu yapamıyor. Buralar değil. Yani bunlarla, yani bakın yani ben söyleyeyim tabii herkesin şeyini dinleyebilirsiniz ama buralar değil.
Evet.
Yani buraları aşmış olmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunları da seçenler yönetim. Yani bugün eleştirdiğiniz futbolcuyu da seçen bu yönetimin yerleştirdiği futbol aklı, teknik direktörü de seçen aynı yere çıkıyor.
Tabii.
O zaman bu bir bütün. Bu bütünün içerisinde sorumlu aramaya çalışmayın. Bir bütün halinde bunun o sorumluluğunu paylaşmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani normal şartlarda Fenerbahçe buralardan çıkar. Yani sezonun daha 8. 10. haftasında yani şey yapmamak gerekiyor yani.
10.
Enseyi de çok karartmamak gerekiyor ama dediğim gibi geride kalan o 3 sezon, geride kalan 3 sezon maalesef o bardağın hep böyle boş tarafını bize gösteriyor.
Tabii. Hı hı. Evet. Peki sevgili Uzay abi, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Bence gayet açık bir konuşma oldu.
Yani biraz karamsar bir konuşma olmuş gibi izleyicilerimize gelebilir ama yani beni daha önceki hani hem yazılarımla hem işte yazdığım kitapla hem seninle yapmış olduğumuz programlarla izlediğinde yani mümkün olduğunca o şey yani bu karamsarlığı yapıcılığa dönüştürecek şeyleri de ben mutlaka söylüyorum burada.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada bütün gemileri yakmaktan değil ama camianın diğer camialar gibi o bütünlüğü sağlayacak, hiç kimseyi dışarıda bırakmayacak bir yönetim anlayışına mutlaka gelmesi gerekiyor. Durum bu.
Çok
İyi bir hafta diliyorum herkese Nergis.
durum.
Fenerbahçeliler için zor olacaktır ama Fenerbahçeliler buna alışık. Alışığız yani.
<chuckles> Yani bu da kötü bir şey. Bu kötü bir alışkanlık. Yani umuyorum tabii ki Fenerbahçe'de şöyle güzel artık oh diyebileceği ama arka arkaya en azından. Hani bir hafta oh deyip ertesi hafta tekrar alıştık moduna girmeyeceği böyle güzel haftalar yaşar diyeyim. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar ağzına sağlık. Sevgili izleyenler, Fenerbahçe Alanyaspor karşılaşmasının ardından Uzay Gökerman'la birlikteydik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.